Çok sevdiğim, çok değer verdiğim birine bir şiir yazmıştım. İçinde biraz nasihat olduğu için şiir sevilmemiş olabilir. Bu şiiri sizlerle paylaşayım. Bakın ne demişim. Siyaset adalet değil. Ya çıkarsın ya inersin. Bir gün uçak beğenmezken eşeğe dahi binersin. Ama bunun tersi de olabilir. Eşeği bulamayan insan tutar uçağa da biner. Yalan dolan işin ise, silahın gözyaşın ise, koltuğa oturmak düşün ise çekerler yere düşersin. Bir değil bin düşüneceksin, lafı seçerek konuşacaksın. Herkesi, herkesi kendin gibi göreceksin. Ben bilirim diyemezsin. Yaratıcı gücün yoksa, hele etrafında yiyen çoksa, bir milletin azı toksa, sen, hele sen sevapkar olamazsın. Görünen görünmeyenin, bilinen ve bilinmeyenin sahibi olan o yüce Allah'ın vekili, vekili hiç olamazsın. Amacın hep oy olursa, etrafında toy olursa, herkes kredi bulursa bu borçtan kurtulamazsın. Başta ellerin yanmalı. Herkes vatanım sanmalı. Güven ortamı olmalı. Bu fırsatı bulamazsın. Yüce Atatürk insandı. Demek ki o o zamandı. Büyük bir inancı vardı. <clears throat> Ben insan değilim diyemezsin. Gel ikinci Atatürk ol. Bir amaçlı hem sağ hem sol. Tüm insanların bağrına dol, böyle tarihi bulamazsın. Daha doğrusu bu fırsatı bulamazsın. Akıllı kim bilinemez. Rüzgar eser görülemez. Hele dinsel hesap sorulamaz. Şu gavurdur, şu gavurdur, şu dinsizdir diyemezsin. İşte hesap, işte yasa. Ah Tayyip Bey, Tayyip Bey eyleme tasa, kilitli değilse kasa, sen borçtan kurtulamazsın. Belki düşünüyorsun amacını. Bir selamun aleyküm de, ihtiyaç duyuluyorsa ölü Atatürk'e ızdırabım nedir soramazsın. Hamza gurbette yanıyor. Yandığını kim biliyor? Niçin acaba burada bu gurbette yanıyor? Sen bunları çok iyi bilensin.
Hamza gurbette yansa da, sana başarı diliyorsa da, her şeyi Allah biliyor diyorsa da, aklı nasip göremezsin sevgili güzel insan diyoruz. Olayı kapatıyoruz.